Radikal kararlar alınacak dönem olduğunu düşünmüyorum. Eğer radikal kararlar alınacak dönemse o zaman bugün, bak yarın değil ha, bu gece. İşte ocağı bekleyelim, ona bakalım. Buna. Bu da bir kayıp sezon anlamına gelir. Ama ben şu an Pereira'ya yani güçlendirilmiş yetki vermekten başka bir çıkar yol olduğunu düşünmüyorum. Belki yetersiz, belki şu bu. Niye bunu biliyor musun? B planı olarak düşünüyorum. Bu söylediğimi yapmadık.
Çünkü artık bu hoca değişiklikleri sürekli sıfırdan başlamak, takımı yeniden inşa etmek, yani Ali Koç yönetimi göreve geldiğinden beri bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyor ama sürekli değişmesi de artık yani tekrar sıfıra dönmeye sebep oluyor.
Ha. Evet.
Ben Emre Belözoğlu'nun yarıda bırakmasını da aslında bu durumda bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum.
Bak şeyi çok... Evet.
Yine sıfıra döndü çünkü.
Evet. Doğru. Bitireceğim. Şeyi de çok erken kullandı. Çok önemli bir doneyi geçen hafta Trabzon maçından sonra havaalanında kullandı. Şimdi bu tarz bir doneyi kullanmanız için, şimdi değil mi?
Ve gerek de yok.
Beraber hareket edelim, işte taraftar gelsin toplansın. Ligin belirli bir haftası ve çok önemli bir şey yaşanmış olması gerekiyor. Ben onu düşündüm o havaalanındaki açıklamalardan sonra. Ya Alanya'ya puan kaybederse şimdi bunların hepsi şeye kalıyor. Havada kalıyor çünkü ne diyeceksiniz, tamam mı? Zaten orada Pereira'ya savaşacağız dedi, oyuncular savaşacağız, daha iyi mücadele edeceğiz vesaire vesaire gibi cümleler kullandılar. Şimdi bu yönetimin Fenerbahçe'de olup biteni kendi yönetim şekillerinden değil de dışarıdan kaynaklandığına dair doneleri fazla kullanması futbolcuya çok ciddi bir konfor alanı oluşturuyor. Bana 3 tane dolu dolu Fenerbahçeli futbolcu performansı söyleyin. Mesela bir Bakasetas performansının yakınına ulaşabilen. Bak bu oyun futbolcuyla oynanır. Bu oyunu belirleyen futbolcudur. Yani yönetim tamam eyvallah, bir sürü yönetimsel hatalar var. Hocalar 4-5 hadi hepsi kötü olsun. Hepsi yetersiz olsun. Ya bu oyun futbolcuyla da oynanıyor. Ya gözünü seveyim, Pelkas bu mu? İrfan Can bu mu? Mert Hakan transferindeki kapışmayı hatırlayın. Nazım dediğin adamla Beşiktaş Fenerbahçe kapıştı transferi için. Soldaki Novak sezonun transferiydi. Trabzon'da sezonun adamıydı. Bu değil ki ya, bu oyuncuların performansı bu mu? Fenerbahçe Trabzonspor maçında kulübeye bakıyorum. 7-8 tane net hamle, isimli, CV'li, dolu dolu oyuncu. Ama sahaya bakıyorsun bambaşka bir şey.
Sürekli değişen bir de bir 11 var.
Doğru, onun da çok etkisi var ama biz asıl figürleri konuşmaktan biraz asıl figürleri biz oyuncuları da konuşuyor olmamız lazım. Ben Fenerbahçe'de hayranlıkla izlediğim bir mevki var. Stoper. Ne dedi Ozan Zeybek? Biz derbilerde forvetleri konuşurduk. Savunma oyuncusu Marcao Nelson öne çıkıyorsa orada bir sorun var. Şimdi ben Hayranlıkla Kim Min-jae izliyorum mesela. Salah'ı izliyorum ama inan isim olarak, yetenek olarak önde izleyeceğim potansiyelde oyuncular var. Pelkas'ı biz nasıl konuştuk burada? Hatırlayalım. Erol Hoca'ya kızdık. Ya böyle bir adam sol çizgiye hapsedilir mi dedik. Fenerbahçe'de ben size bir çırpıda 5 tane 10 numara sayayım oynayacak mevki. Şu an Fenerbahçe'nin 10 numarası yok. Bak 5 adam sayarım bir çırpıda. Orada oynayacak.
Evet.
Sosa, Pelkas, Zayis, Mesut Özil, Mert Hakan. 10 numara böyle bir performans ve mevki yok, bölge yok Fenerbahçe'de.
İrfan Can'ı bile kullanabilir.
Yani buna tercih hataları diyelim, bireysel performansların aşağı gitmesi diyelim, takım içi iletişim diyelim. Ama ne olduğu tam olarak adını nasıl tanımlayacağız mesela bu problemi?
Şimdi
Ben transfer yaparken çok kadro ve ne oynatılacağı düşünülmeyerek oyuncu alındığını düşünüyorum. Bilmem Ozan Zeybek.
Kadro mühendisliği problemi var.
Evet, yani kalıplaşmış olarak öyle diyebiliriz.
ama kadroyu en son dizayn eden, birkaç kişiyi gönderen, birkaç yeni kendi istediği adamları alan, oyuncuları alan bir teknik adam var.
Ama o kadroyu dizayn edene kadar zaten bir mevkiye çok fazla oyuncu doldurulmuştu geçen sezon.
Şimdi Melike, geçen sene iyi bir sezon geçiren Altay var. Altay'da da düşüş var. Kim Min-jae'yi herkes konuşuyor. Çok gözde. Geçen sene %90 performansla oynayan bir Szalai vardı. Szalai bugünlerde %70'e düştü. Bu oynatmaya çalıştığı oyun sisteminde elindeki başarılı oyuncuların da kaybetmiyor, düşüşe geçiriyor.
Kaybediyor diyorsun.
Yani şu anda kim var? Yani Gustavo, tamam üçlü savunmayla oynuyorsan hep dedik Gustavo, ya Gustavo ne katıyor Fenerbahçe'ye? Bugün Gustavo'yu Fenerbahçe'nin scoutları izlemeye gitsin, transfer etmezler. Kattığı bir şey yok. Sadece geçmişiyle oynayan, o dedim ya biraz önce CV'siyle, background'ıyla Bayern Münih'te oynamış, şurada oynamış, burada oynamış. Ve Gustavo bugünlerde bir hata yapmaya başladı. Başka rollere bürünmeye başladı. Kendi vazifesi olmayan, üstüne düşmeyen görevleri bile yapmaya başladı. O yüzden takımı da zor durumda bırakıyor. Sen yola böyle çıktın mı? Böyle devam edecek misin? Bir an önce ne yapıp ne edip, sakat mı kardeşim bunlar? Formsuz mu? Mutsuz mu? Bir an önce ortaya çıkar. Mert Hakan'la İrfan Can'ı şu takımın içine koymak zorundasın. Sen üçlü savunmanın önüne Gustavo'yu oynatmak zorundasın. Kabul ediyorum. İstemeyerek kabul ediyorum. Çünkü elindeki işe göre bunu yapmak zorundasın. Başka şansın yok. Sen Gustavo'nun yanına Zayt'la oynayamazsın. Gustavo'nun yanına Max Meyer'le oynayamazsın. Gustavo'nun yanında Crespo'yla oynayamazsın. Sen bunların yanına ya İrfan Can'ı ya Mert Hakan'ı hemen koymak zorundasın.
O zaman bu transferler niye yapıldı işte? Max Meyer, Crespo.
Mayer, Crespo, Berisha, hadi Rossi potansiyeli, pırpırlığı falan hani yaşı falan ama katılıyorum yani ben bak 4 oyuncu transfer edilmiş.
Berisha da iyiydi ama.
Mesela ve fırsat transferi olarak değil mi? Son haftalar, son dönemler. Ama ilk 11'e sayamıyoruz biz bu adamları.
Ya sen bak.
Ya yine en iyi hücum oyuncusu sayınca Valencia'yı, geçen
Ama
Ya Valencia'yı
senenin futbolcusunu
evet.
çıkardığın anda Fenerbahçe kaleye gidemez.
sayıyorsun.
Gidemez. Doğru söylüyor.
Kaleye gidemez Fenerbahçe. Ve sen Valencia'yı bekletiyorsun Alanyaspor gibi bir takımla oynarken. Ya Valencia ile skor bul, ondan sonra yapmaya çalış bu işi. 4 tane transfer var diyorsun, yarım transfer belki Rossi kalsın.
Ama skor bul dedin Ozan Zeybek, sözünü unutma. Şu da çok dikkatimi çekiyor. Benim ki izleyicilerden de çok buna eleştiri var. Fenerbahçe skor bulduğunda da oynadığı oyunla eleştiriliyor.
Hı hı.
Çünkü skoru korumaya çalışıyor, geriye çekiliyor.
Ya seyirciler, taraftar, sen, ben bu teşhisi koyuyoruz. Niye bunun tedavisini o da biliyor. Teknik adam da biliyor.
Niye yapmıyor?
Bunu bir an önce yapması lazım. Biz hadi zaman lazım. Birinci milli maç arası, ikinci milli maç arası. Ondan sonra konuşalım. Ondan sonra bunları masaya yatıralım dedik. Hiçbir değişiklik yok. Tam tersi geriye giden bir Fenerbahçe var. Ben böyle çok rahat konuşuyorum. İlk geldiği günden beri zaten taraf değilim, eleştiriyorum. 15 gün önceye kadar herkes Pereira'yı övüyordu. Bravo, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Bugün herkes Pereira'yı eleştiriyor. Bu hala devam edecek. Ok yaydan çıktı artık. Bunu Pereira'dan başka kimse düzeltemez.
Ben biraz bu kimyanın senin de bahsettiğin gibi, Ergin senin de söylediğin gibi o takım içi bazı ilişkilerin biraz kimya bozduğunu düşünüyorum.
Ya tamam da tesislere bak. Aylık hesaplara yatan ücretlere bak.
Belki senin dediğin olmalı.
İlgiye bak. Ya ben bunu anlamıyorum abi.
Tam yetki, hani tam artık o olmalı belki.
Ha bak şöyle kritik bir durum var. Fatih Hoca ile Mustafa Başkan arasında biz bunu gördük. Genelde hani biz bu açıklama yaptı ya Vitor Pereira, Avrupa'da kupa alacağımızı mı düşünüyordunuz falan gibi. O biraz realist bir yaklaşım ama onu Antwerp maçından sonra söylemezsin.
Üslubu yanlıştı ya da.
Evet, bir de o öyle bir maçtan sonra söylemezsin.
Hani şey diyebilirdi hani tabii ki hedefimiz gidebildiğimiz yere kadar gitmek denir ya hani.
Ya tabii yani atıyorum Lazio maçından sonra bunu söyleyebilirsin ya da öyle bir rekabet ama şimdi Antwerp maçından sonra onu söylediğin zaman bir problem oluyor. Ha, bunun karşılığında Sayın Başkan Ali Koç, hayır bizim iki kulvarda da hani hocanın söylemlerine tezat ya da karşıt şeyler söylemeye başladığı andan itibaren o hikaye artık başka bir yere gider. Bir tercih yapacak. Zor bir tercih. Ali Bey'inki zor bir tercih ki zaten 4. sezonu işler. Zor bir tercih. Ama bu tercihte görünen şu Ozan Zeybek, yani B planı ya da B hamlesi dediğin şey şu anda yok, imkansız. Ne yapabilirsin mesela? Pereira'yı güçlendirmekten başka, Pereira'ya destek vermekten ama kafasını iyileştirmek, ama elini genişletmek, bilmiyorum ne dersen de. Ne yapabilirsin başka türlü?
Ergin şunu çok net söyleyeyim. Kimse bunu söylemiyor abi. Dile getirmek istemiyor. Herkes görüyor. Duman gibi. Hep aynı örneği veriyorum. Dumanı görüyoruz. Elimize alamıyoruz. Hiçbirimiz.
Abi görünen birinci herkesin gündeme getirebileceği, sokaktaki çocuğun bile Fenerbahçeli çocuğun söyleyeceği tek şey ne var? İlk şey diyeyim, tek şey değil. İlk Mesut Özil'i gündeme getirir değil mi herkes?
Getire.
Mesut Özil konusunu netleştirmesi lazım.
Evet.
Ya Mesut'u kazanması lazım ya da Mesut'la gözden çıkarıp elini daha da güçlendirebilir bu şekilde.
Peki bakalım,
Senin fikrin ne Mesut'la ilgili mesela?
Mesut bu sistemde Bak ben sana şunu söyleyeyim.
11'e yazarım devam ederim mi diyorsun?
Biraz önce sana bir örnek verdim. Josef de Souza ile Vida'nın sarılması, o fotoğraf varsa lütfen biz konuşurken bulmaları kolay o arkada, bizim rejinin.
Kulüp resmi sitesi paylaştı zaten.
Kulüp resmi sitesi paylaştı. O fotoğraftaki samimiyeti görüyorsun Josef'le Vida'da. Mesela şimdi 3 defa bu sezon başından beri gündeme geldi. Pereira ile Mesut'un arası mı bozuk? Yok forma bıraktı, yok şişeyi şey yaptı. Yok ondan sonra bir gün sonra kulüp bir açıklama yapıyor veya Mesut bir şey yapıyor.
bir paylaşım yapıyor, evet.
Bunlar hikaye, bunlar normal. Biz burada reklam arasında seninle tartışsak, bazıları bunu sesse biz de deriz ki yok bir fotoğraf veririz. <laughs> Anlatabildim mi ne demek istedim? Hiç böyle bir şey yok deriz. O Beşiktaş'ın fotoğrafını görünce aklıma direkt Mesut'la Pereira geldi. Ya dedim Vida ile Josef'in fotoğrafı ne kadar dedim böyle içten samimiyet, inandım. Vücut hareketinden belli yani. Anlatabildim mi? Yaptığı bir parmak kolunu uzatmış, şey yapmış. Yani Vida'nın mesela şeyini gördüm. Kolunu uzatmış böyle. Burada bu olay net, Mesut'la Pereira'nın arasında bir şey var. Yani bunu netleştirmesi lazım.